Herkese Sun Akademi'den sevgiler. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Şimdi Dubai'deyiz. Dubai'deki dil okullarını geziyoruz. Yaşamı anlamaya çalışıyoruz. Ama şimdi Dubai'nin en büyük alışveriş merkezi olan Dubai Mall'dayım. Ve biliyorsunuz Dubai'de düşük vergilerle birlikte birçok elektronik eşyayı ve genel olarak birçok eşyayı daha uygun fiyatlarla bulabiliyoruz. Şimdi bize bu söylenen şey nedir? Doğru mu yanlış mı? Bunlarla ilgili size şöyle kısaca bilgi vermek istiyorum. Elektronik alet fiyatları Dubai'de ne kadar? Hadi gelin hep birlikte şöyle bir göz atalım. Evet, öncelikle kısaca böyle elektronik eşyalardan bahsedebiliriz. Dirhem kullanılıyor Dubai'de ve Türk lirasına çevirmek için yanına bir tane sıfır atmanız yeterli. Buna göre fiyatlar hakkında bir fikir sahibi olabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, HP'de aynı şekilde bilgisayarlarda belli indirimler var. Buna göre aynı zamanda burada birçok görevli var. Hatta Türkçe konuşan kişiler de var. Onlardan da ayrıca yardım alabilirsiniz. Bu bilgisayarın fiyatı da bu şekilde. Yani fiyatlar Türkiye ile kıyasladığımız zaman bazen yarısı bazen de üçte biri şeklinde ve aynı zamanda %5 tax free de ülkeden çıkışta havaalanında alabiliyorsunuz. Tüm elektronik aletlerde geçerli bir durum bu. O yüzden Dubai'de elektronik eşya alışverişi yapmak daha avantajlı gibi görünüyor. Burada Asus bilgisayarlar ve fiyatları var. Ve Dubai'de birçok marka var. Dolayısıyla hepsini ayrı ayrı görmeniz gerekiyor. Dubai Mall'da aynı zamanda her markanın kendine özel store'u yani mağazası da var. Oradan da ayrıca bakabilirsiniz. Tabii bunun için ekstra zamanınızın olması gerekiyor. Ekstra yani bunun üzerinde bir gününüzü ayırmanız gerekiyor. Yani elektronik eşya anlamında birçok farklı farklı birçok alternatifi de rahatlıkla bulabilirsiniz bu ülkede. Böyle farklı markaların alternatiflerini de rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Mesela burada Lenovo ürünleri var. Onların kendine ait markaları da ayrıca var.
Şöyle. Fiyatların yanına sıfır atarak bir fikir sahibi olabilirsiniz. Ya tabii burada gösterecek çok fazla şey var ama burada en iyi fikri de kendiniz alabilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman her bütçeye uygun olacak farklı alternatifleri de rahatlıkla bulabilirsiniz. Mesela Huawei, bu marka Türkiye'de ne kadar bilenler şöyle bir bizi de bilgilendirsin.
This is a customer service announcement. Dear customers, Virgin Megastore will close in 15 minutes. Please take your final selection and proceed to the cash counter.
Ya da aynı şekilde bu modeli ne kadar?
We will open again tomorrow at 10.
Eğer bilen varsa bizi de bilgilendirebilir.
Thank you for shopping with us and have a good day.
Ve aynı şekilde şu an bulunduğum mağazada ekstra 200 dirheme kadar da indirimler var. Dolayısıyla böyle kampanyaları da yakalayabilirsiniz. Samsung telefonlar yine aynı şekilde mesela Galaxy A56 5G ortalama 12.000 13.000 liraya denk geliyor. Bunun haricinde Galaxy A26 ortalama olarak 10.000 liraya denk geliyor. Bu fiyatlar Türkiye'de nasıl? Onu da anlatabilirsiniz. Biliyorsunuz bunlar Galaxy Samsung'un son modelleri. Galaxy S24. Bunlar da Ultra olanı 30.000 lira civarına denk geliyor. Daha düşük modelleri ise ortalama 3200, pardon 32.000 liradan başlayan fiyatlarla. Yani baktığımız zaman Türkiye ile kıyasladığımız zaman fiyatlar oldukça uygun gerçekten. Yani yarısı olarak değerlendirebilirsiniz. Hadi gelin bir de Apple markalara şöyle bir bakalım. Buna da şöyle bir baktığımız zaman mesela iPhone 13, 16, 17.000 ve buna göre fiyatları görebilirsiniz. iPhone 16 Plus 32.000, 33.000 diyebiliriz. Tabii burada gelir düzeyi yüksek olduğu için bu fiyatlar gerçekten çok uygun diyebiliriz. İşte böyle. Umarım size bir fikir verebilmiştir. Bunu da paylaşmak istedim. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere.
To customer service, please. Naya, thank you.
Hoşça kalın.